Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beğenilerimizi nasıl gizleriz veya açarız onu göstereceğim. Fakat videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar 2 aydır doğru düzgün video çekemiyorum. Bu yüzden 4-5 tane stok video yaptım. Bunları günde bir video olarak yükleyeceğim. Ve bu videolar gene böyle eğitim videoları olacak. İşinize yarayabilir. Eskisi gibi böyle izlenme arttırma taktikleri de var aralarında. İsterseniz abone olup bu videolarıma da göz atabilirsiniz. Günde bir video olacak şekilde. İsterseniz videomuza geçelim. Evet, ben iki yöntem göstereceğim. Birinci yöntemi böyle tek tek giren. Ben birinci yöntemi size tavsiye ediyorum eğer telefonda değilseniz. Eğer telefondan yapacaksınız ben ikinci yöntemi size tavsiye ediyorum. Ama ikinci yöntem yeni bir güncellemeden olduğu için bir telefonda olsanız bile bence birinci yöntemi yapın. Bu arada telefonda bazı YouTube Studio'dan olmayabilir. Telefonda gene Google Chrome'a giriyorsunuz, yani internete YouTube diyorsunuz. Gene telefonda Google'dan YouTube'a girdiyseniz böyle profilinize tıkladığınızda masa üstüne gir olacak. Onu tıklayıp gene benim gibi böyle aynı şeylere sahip olabilirsiniz. Her neyse videomuza geçelim. İstediğimiz bir video tıklıyoruz, yani videosunu, beğenisini açmak ya da kapatmak istediğimiz. Beğenileri kapattığınızda böyle oluyor. Normalde beğenme beğenme açık oluyor. Ben kapattığım için böyle oluyor. Bu arada beğenileri ben gizlediğim zaman sadece ben görebiliyorum. Yani beğeni trendlere falan girmeye yaramıyor. Öyle bir şey yok. Sadece beğeniler videonuz tutmuş mu tutmamış mı onu uyarıyor. Her neyse, analist'e tıkladığımızda ayrıntılar diyoruz, yani ayrıntılar. Ayrıntıların en altında bu videoyu beğenen ve beğenmeyen izleyici sayısını göster var. Yani yorumların altında, yani etiketin de altında. Bu normalde siz video yüklerken böyle olacak, yani tikli olacak. Siz beğenilerinizi gizlemek istiyorsanız böyle yapacaksınız. Ama ben açmak istiyorum, böyle yapacağım. Kaydet dedik. Bu arada bu kaydet dedikten sonra değişiklikler kaydedildi yazısı gelene kadar sayfayı kapatmayın. Yoksa kaydetmez. Siz gene garanti olsun diye o değişiklikler kaydedildi yazısı gidene kadar sayfada kalın. Bakalım videomuzun beğenileri gelmiş mi? Açılmış mı yani?
Evet, videomuzun beğenileri geri gelmiş. Şimdi onu geri izleyelim. Gene aynı şekilde istediğimiz videoyu tıklıyoruz. Analizler. Bu dediğim şeyi aynı anda YouTube Studio'da yapabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Analizin üstünde ayrıntılar. Ayrıntıların en altına iniyoruz. Bu videoyu beğenen ve beğenmeyen izleyici sayısını göster. Tiki kaldırıyoruz. Kaydet diyoruz. Yazı gelene kadar bekliyoruz. Yazı geldi. Kanalımız bakalım gelmiş mi? Videolar. Evet, gördüğünüz gibi beğenilerimiz gizlenmiş. Bu beğenileri şimdi nasıl görebiliriz onu da göstereceğim. İki yolu var. Yeni analizler deyip analistik, etkileşim, beğen ve beğenmeme oranı var. Daha fazla göster. Burada kaç kişi beğenmiş, kaç kişi beğenmemiş. Aynı şekilde şöyle de olabiliyor. Atıyorum siz beğenileri açtınız. Burada bazen dislike gösterebiliyor. Baktınız dislike'ınız yok. Burada hem dislike'ını iptal etmiş, hem like'ını iptal etmiş. Hepsini aynı anda gösteriyor. Doğru bir şekilde onu YouTube Studio'dan bakabilirsiniz içerik kısmından. Her neyse, ben ikinci taktiğimi göstereyim. Kanalı özelleştir ya da YouTube Studio. Biraz bekletecek. Kontrol, pardon, içerik. İçerik dedikten sonra zaten bakın burada beğenme oranıyla beğenmiş kişilerle beğenmemiş kişileri gösteriyor. Bakın her şeyi gösteriyor. Burada tüm video, burada tümünü seç var böyle tik şeklinde. Bu telefonda olan bir şey sadece YouTube Studio'da. Şu an telefonda olanlara gösteriyorum. Burada düzenli diyorsunuz. Normalde burada beğenme şekli, etkileşim olması lazım. Fakat ben bilgisayarda olduğum için göremem. Ha, pardon, evet varmış. Kullanıcı puanları. Burada yeni değer açık ve kapa var. Tüm videolarınızı açmak istiyorsanız açık diyorsunuz. Ve tüm videolarınızı kapatmak istiyorsanız kapalı diyorsunuz. Sonra burada videoları güncelle diyorsunuz. Ben iptal edeceğim çünkü önceden vardı. Ve bu şekilde hiç uğraşmadan, bu yöntemle de hiç böyle tek tek yapmadan arada zaten böyle video seçebiliyorsunuz bakın. Bence bu ikinci yöntem daha iyi, gösterdiğim ikinci yöntem. Her neyse arkadaşlar, umarım video işinize yaramıştır. Sorunuz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Cevaplayabildiğim kadar cevaplamaya çalışacağım. Daha fazla eğitim videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye.